Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bugünkü videoda okuduğum son kitaplardan biri olan ve herkese çok iyi geleceğini düşündüğüm Profesör Doktor Türker Kılıç'a ait olan Bağlantısallık Yaşamdaşlık adlı kitaptan bahsedeceğim. Kitabı anlatmadan önce günüm nasıl geçti size kısaca ondan bahsedeyim. Bugün günlerden pazar, sabah kalktım. Birazcık sabah yürüyüş yapayım dedim çok sıcak bastırmadan önce. Biraz yürüyüş yaptım. Ondan sonrasında dedim ki ben bir kahve içeyim. Önceki yıllarda çok böyle buzlu kahve içmiyordum ama bu sene özellikle bu sıcaklardan buzlu kahve içmeye başladım. Bir buzlu filtre kahve içeyim dedim. Ondan sonra kahvemi aldım. Böyle yanımda tabii kitaplarım, not defterim de vardı. Biraz böyle okuduğum konularla ilgili not almayı seviyorum. Çünkü kitapları okuduğumuz zaman onlarla ilgili aldığım notları sonra baktığımda kitapların bende kalıcılığı artıyor. Şöyle hatta göstereyim size. Şu an bu defter bitmek üzere. Bu yıl okuduğum tüm kitapları buraya not aldım. Kitaplarda sevdiğim kısımları, önemli kısımları, işte araştırma yapmam gereken kısımları. Ancak şöyle, şey çok gürültülü bir ortam. İster istemez böyle hani not alınacak yer değil yani. Bana kütüphane sessizliği gibi bir yer lazım anladığım kadarıyla. Sonra dedim dışarı çıkayım. Dışarıda da sigara dumanı beni rahatsız etti ve sonrasında dedim Nilay kalk, bu böyle olmayacak. Tekrar biraz yürüyüş yaptım, sonra eve geldim. Sizin kafelerde nasıl, hani okuma ya da böyle not alma rahat yapabiliyor musunuz? Yoksa daha çok böyle evde sessiz sakin ortamlarda mı yapabiliyorsunuz? Ben önceden çok böyle değildim. Her yerde yapabiliyordum ama sanırım pandemiden sonra böyle artık sessizliğin önemini ve kalitesini anladım diyeyim. O nedenle eve geldim. Sonrasında dedim e, kitaba başlamadan önce daha önce çektiğim fakat kameranın gazabına uğradığım kitapları yeniden anlatayım. Yani bunu kitabı okudum, deftere notunu aldım, daha önce videosunu çektim. Şimdi yeniden anlatacağım sizlere bu kitapları ama sırayla paylaşacağım. Sonrasında da bu kitapları hangi sırayla okumanız gerektiğini söyleyeceğim. Hazırsanız şimdi başlayalım birinci kitaba. Birinci kitabımız bu videoda dinleyeceğiniz kitap Türker Kılıç tarafından yazılmış olan Bağlantısallık, Yaşamdaşlık. Yazarımız kendisi beyin cerrahı. Özellikle pandemi döneminde evlere kapanmamızla birlikte kafasında uzun yıllardır oluşan bir felsefeyi diyeyim ve geleceğe dair öngörülerinin oluştuğu bir kitap. Bu kitapta bağlantısallık kavramı insanların birbiriyle olan bağlantısı, etrafımızda özellikle hani beş kişinin ortalamasıyızdır diye bir söz vardır. Hani buna da katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Çok merak ediyorum. Ben katılan taraftayım. E, kitap iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümde bağlantısallık yaşamdaşlığı net bir şekilde açıklıyor. İkinci bölümde de bu konuyla ilgili olan makaleleri içeriyor. Gayet detaylı, hangi kaynaklardan yararlanıldığı, bu fikrin altyapısının oluşmasında nelerden yararlandığına değiniyor. E, o anlamda bu kitabı okuduktan sonra siz de araştırmalarınızı derinleştirebilirsiniz. Burada bağlantısallık ilk olarak özellikle hepimiz belirli bir disiplinden geldiğimiz zaman sadece sanki o disiplinin öncüsüymüşüz gibi davranabiliyoruz. Ya da o disiplinin çok şeyin temeli olduğunu ve birçok şeyden de bağımsız olduğunu düşünüyoruz. Aslında bunun böyle olmadığına ilk genom projesi sonrasında Avrupa Birliği'nde gerçekleşen bir projeden bahsediyor yazarımız. Projeye sadece işte beyinle ilgilenen, biyolojiyle ilgilenen insanlar değil, doktorlar değil, aynı zamanda felsefeyle ilgilenen, matematikle ilgilenen, işte diğer pozitif bilimlerle ilgilenen insanların da olduğu, herkesin uzmanlığından bir şeyler katarak genel projeyi şekillendirdiğini gözlemliyor ve bunun üzerine her şeyin aslında birbiriyle bağlantılı olduğunu dile getiriyor. Zaten bilimde baktığımız zaman dünyayı ve doğayı anlama, ondan sonra alt kategorilere inerek tamamıyla anlama ve anlamlandırmak için olan bir şey. Aslında biz böyle bilimi uzmanlık dallarına, farklı alanlara belki de yoğunlaşabilmek adına ayırıyoruz ama ayırmamıza gerek yok. Onun dışında bu bağlantısallık kavramında bir insan yaşamı boyunca çok fazla kişiye denk gelemiyor. Fakat çevresindeki insanlar, mahallesi olabilir, farklı okulu olabilir. Bu insanlarla bir beyin ağı kurduğu zaman ortaya çok farklı bir sinerjinin ortaya çıkacağını söylüyor. Hatta burada Spinoza'dan örnek veriyor. Amsterdam'daki aydınlanma çağının nasıl başladığını, Spinoza'nın komşularını ve onlarla ilgili olan mesela iki sokak ilerisinde Descartes var, sonra Rembrandt var. Bunlarla bir araya gelip bir şekilde aralarında çok fazla yaş farkı olmasına rağmen bir araya gelip sohbet ederek, birlikte vakit geçirerek bir sinerji yakaladıklarını ve birbirlerini beslediklerini, kendilerinin de farklı alanlarda kafalarını yorduğu konularda bir nevi tohum oluşturduğunu dile getiriyor. Bu anlamda da etkileşim içinde olduğumuz insanların ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Bir böyle bakabiliriz bu olaya. Bir de insanlarla bir araya geldiğimizde ne konuştuğumuza bakabiliriz. Biz birbirimize sürekli tabii ki de bir şey katmak zorunda değiliz ama vakit geçirdiğimiz insanlar da bizim kalitemizi bir süre sonra belirleyecektir. Bizim geleceğimizi belirleyecektir diyor. Hatta bununla ilgili olarak da biliyorsunuzdur. İnsanlar etrafında bulduğu, bulun, etrafında bulunan beş kişinin ortalamasıdır deniyor. Yani arkadaşlarınızı, çevrenizdeki insanların ne kadar dikkatli seçmemiz gerektiğini de söylüyor. Ya da onlarla birlikteyken nelere odaklandığımız, neleri konuştuğumuz da çok önemli. Siz buna katılıyor musunuz? Gerçekten sizce beş kişinin ortalaması mıyız? Bunu yazarsanız çok sevinirim. Ama şöyle bir durum var. Şimdi buna inananlardanım ama etrafımda atıyorum şu an Türker Kılıç yok. Ben onu nasıl tanıyabilirim? Ne yapabilirim? Onun yazdığı kitapları okuyabilirim ve onun kendisinin detaylandırdığı ve damıttığı bu bilgileri bir şekilde alabildiğim kadarıyla kapasitem doğrultusunda alabilirim. Yani kitap okumak da burada hani altıncı bir kişi olarak düşünülebilir diye düşünüyorum. Kitaba dönecek olursak bağlantısızlıkla ilgili hem farklı disiplinlerin birbiriyle ilintili ve ilişkisi olması gerektiğini hem de insanların aynı şekilde birbirini beslemesiyle ve sonrasında iyi şeyler ortaya çıkacağını söylüyor. Bir yandan da biz bir şekilde kendimize sürekli bir şeyler katıyorsak, geliştiriyorsak bu tek başına olmaz yani. Bir toplumun kalkınabilmesi için topluca bir farkındalık ve bir bilince ulaşmamız gerektiğini dile getiriyor ve bunun için de paylaşımlarda bulunup bunu aktarmamız, bunu her yere yaymamız gerektiğini düşünüyor. Çünkü düşündüğümüz zaman biz toplum olarak en iyi versiyonumuza tek bir kişiyle ulaşmakla olmaz bu. Etrafımıza da yaymalıyız. Belki şu an benim YouTube'da bunları aktarmam, başka insanların faydalı bilgiler paylaşması, felsefe olsun, diğer alanlarda olsun, Python anlatanlar var. Hocalarımız burada paylaşıyor. Hani takipçi sayıları çok fazla değil belki ama çok değerli bilgiler paylaşılıyor. O yüzden YouTube'u ben çok faydalı buluyorum. Her anlamda aradığınız konuları insanlara bir şekilde uzaktan da olsa burada, hani birebir olmasa bile buradan ulaşabilirsiniz. Birazcık Instagram'a da yaymaya çalışıyorum kitaplarla ilgili ki hani orada da içerikler bilgi merkezli olsun diye. Bilmiyorum yanlış mı düşünüyorum.
Kitapta da ona değiniyor. Onun dışında kitapta bir diğer konu bilinç kavramı. Bilinç var mıdır yok mudur? Varsa nelerden oluşuyor? Zeka ne kadar önemli? Genetik ne kadar önemli insan zekasında? İşte bu benim ana okuma nedenim. Önceden şöyle söylenirdi. İnsan beyni, insanlar beyninin yüzde onunu kullanıyor yaklaşık olarak. yüzde yüzünü kullansa neler olur bir düşünün gibi böyle wow dedirtecek cümleler olurdu. Türker hocamız buna katılmıyor. Beynimizin kesinlikle zaten yüzde yüzünü kullanıyoruz diyor. Ama burada önemli olan nöronların birbiriyle olan bağlantıları kurabilmesi. Bunun için de beyni zorlamak gerektiğini söylüyor. Yani belirli bir yaştan sonra öğrenmekten vazgeçmemek, sürekli meraklı olmak, burada merak bilime, bilgiye, olaylara sorgulayabilmek ve bu şekilde beynin kapasitesini arttırabiliriz diyor. Onun dışında zeka genetik midir değil midir sorusu var. Onda da bunu da kabul etmiyor. Epigenetiğin keşfinden sonra bulunduğumuz çevre, beslenmemiz, uyku düzenimiz gibi konuların da zekaya etkili olduğunu dile getiriyor. Bununla ilgili de hatta Netflix'te de bir belgesel vardı. Üçüzler farklı ailelerde büyüyor. Biri orta sınıf, biri öğretmen, biri bir doktor ailede. Hepsinin hayatı çok farklı şekilde gelişiyor. Hepsi aynı sonuçları almıyor hayattan gibi. O yüzden kendi üzerimize biraz düşünmemiz gerekiyor. Bu tarz kitaplar okuyarak kendinizi, geleceğinizi, hayatınızı şekillendirebileceğinizi düşünüyorum. Onun dışında hani kadın beyni, erkek beyni arasındaki farklar gibi konulardan konuyla ilgili olarak kendisi yirmi bine yakın insan beynini gördüğünü, operasyonlar yaptığını dile getiriyor. Ve operasyonlara baktığı zaman hiçbir zaman beynin evet bu erkek beyni, kadın beyni diye de ayırt edilemediğini dile getiriyor. Bu da çok şey. Hani bir, bir ayrım var insanlar arasında da, cinsiyet ayrımı. Beyinde böyle bir şey olmadığını dile getiriyor. Tabii ki de farklı kültürler, farklı şeyler, birçok etken var ama baktığımız zaman olmadığını dile getiriyor. Onun dışında bu bilinç kavramında ve bağlantısallıkla ilgili olarak matematikte Bayesyen matematiğin nasıl bu altyapıyı oluşturduğuna dair bilgi veriyor. Merak ederseniz Bayesyen matematik nedir ne değildir, onunla ilgili de araştırmalar yapabilirsiniz. Ben kısaca bu videonun altını birazcık açıklamalar ekleyeceğim size. Son olarak nörobilim ve gelecek ve yapay zeka gibi konulara değiniyor. Belki biraz teknik gelebilir ama okuduktan bir süre sonra ilgi alanınız ve merakınız varsa keyifle okuyabileceğiniz bir kitap. Kitabın arkasında da daha önce bahsettiği konularla ilgili olarak renkli resimleri görebilirsiniz. Ben o anlamda bu kitabı çok keyifle okudum. Şöyle söyleyebilirim, meraklı olup bir şeyin varoluş nedenini sorgulamaya başladığımız zaman dönüşümün başlayacağını dile getiriyor. Yani biz burada sonuç olarak burada sadece bir beyin cerrahının beyni masaya yatırıp bize onu anlatmasını değil, aynı zamanda gelecek vadeden bir felsefeden de bahsediyor. Geleceğin nasıl olacağını, nasıl şekilleneceğini, bundan sonra hayatın nasıl olacağını, hukuk gibi kavramların nasıl evrileceğini dile getiriyor. O anlamda da herkesin keyifle okuyacağını düşünüyorum. Bir noktaya geldik ama daha gideceğimiz çok yol var. Ben bu kitabı okuduğum için ve Türker Kılıç'ı bu kitapla tanıdığım için çok memnun oldum. Zaten sonrasında da diğer kitaplarını da alıp okudum. Siz de eğer bu kitabı okuduysanız fikirlerinizi çok merak ediyorum. Organlarımızın içinde herhalde en komplike ve çözülmeyen kısımları olan şu an için beyin. O yüzden bu kitap benim merakımın bir kısmını giderdi ama devamı da gelecektir diye düşünüyorum teknolojiyle birlikte, yapılan çalışmalarla birlikte. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.